Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Cargo Simulator 2019 Türkiye oynuyoruz. Evet arkadaşlar, siz istediniz, ben yaptım. Telefonun ekranını yansıttım. Başardım arkadaşlar. Büyük ekranda oynuyorum. Şimdi kargomu alıp Yalova'ya doğru yola çıkacağım. Şu an Ankara'dayım. Bir ses sorunum var. İşte onu çözemedim. Sileceklerim açıldı otomatik. El frenimi kapatıyorum. Şöyle geriye alıyorum tırımı. Hatta şöyle gördüğünüz gibi yüküm yan tarafta. Yükü aldım. Ankara'dan yola çıkıp Yalova'ya gideceğim arkadaşlar. Büyük televizyon ekranında kasmalar olabilir fakat telefonda kasma yok. O televizyonun ekranından kaynaklanan bir şey. Onu çözemedim niye olduğunu. Evet. Ankara Yalova. Sola götürüyorum arkadaşlar. Çok yüksek bir ses geliyor. Birazcık kısıyorum sesi. Tonaj 18. Getiri para 23.703 TL kazanacağım bu yükten. Hemen şöyle Bismillah diyerek yola çıkalım. Hazır arkadaşlar. Yağmur da yağıyorken şöyle sileceklerimizi de açalım. Yağmur sesiyle birlikte şöyle vites atalım. Kapımız açıldı. Vitesimizi 3'e attık. Şöyle duralım. Sağ tarafa bir sinyal verelim. Şöyle bakalım sağda var mı gelen giden. Yok. Şöyle ufaktan yavaş yavaş bir dönelim. Tabi vitesimizi düşürmediğimiz için tırımız gitmiyor. Şu an manuelde oyunu birazcık zorlanıyorum oynarken. Çünkü tır, evet, navigasyon dinliyoruz.
Dümdüz ilerleyin.
Ben küçük ekrandan oynuyorum arkadaşlar. Siz büyük ekrandan izleyebilirsiniz. İnşallah güzel gözüküyordur görüntü. Düz gideceğiz. Hop, kırmızı ışık yanıyor. Şöyle vitesimizi düşürelim. Evet, bir attık. Bekliyoruz yeşil yansın. Yolumuz uzun arkadaşlar. 937 kilometre yol gideceğiz. Ankara'dan daha çıkamadık. Bakalım. Yağmurlu bir havada yük götürüyoruz. Umarım başımıza bir iş gelmez. Çünkü yağmurlu havada biliyorsunuz yüklü tırlar daha zor oluyor. Ağırlık falan var. Durmuyorlar. Evet, ışığımız da yansa artık. Biz de, evet yandı. Biz de yolumuza devam edelim. Şöyle vitesimizi atalım.
Evet arkadaşlar, yolumuz uzun. Yani yolumuz uzun olduğuna göre konuşacak da çok şeyimiz olması lazım. Şu anki ses sorununu halledemedim. Aslında kamyonun sesi falan gelse böyle daha güzel olacak. Niye gelmiyor onu ben de bilmiyorum. Onları inşallah ayarlamaya çalışacağım. Farklı farklı oyunların videolarını çekmeye çalışacağım bu simülasyonla. Ondan sonra arkadaşlar nasıl diyeyim? Yani daha güzel hale getireceğim. Mesela şu an neden dönmüyor tırım? Şu an bir sıkıntı var. Tırım dönmüyor arkadaşlar. Niye böyle oldu? Niye böyle oldu ben de bilmiyorum. Hassasiyeti çok düşürdük. Ondan mı acaba bakayım? Evet. Bir saniyenizi alacağım arkadaşlar.
Selam.
Of! Bugün 100.
Böyle reklam izlemeyelim. Ben hassasiyeti çok düşürmüştüm. O yüzden yapıyor. Pardon. Evet, geri geldim. Yolumuza devam edelim. Demek ki hassasiyet hızlanınca işe yarıyormuş. Ben bilmiyordum. Böyle ikiye çekelim tırımızı. Gitmiyor tırımız. Yağmur dinmiş. Cargo Simulator online oynanabiliyor. Benim bildiğim kadarıyla multiplayer. Öyle o şekilde oynayabiliriz. Bazı arkadaşlarla işte olursa anlaşıp konvoy yapabiliriz. Yani çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Farklı farklı oyunlar dediğim gibi arkadaşlar. Grand Truck Simulator 2 var. Bu simulator'ı zaten biliyorsunuz. Bizim olmazsa olmaz oyunlarımızdan. Galiba arabamın aynen benzin yok. Benzin almam lazım. Böyle dikkatli gitmem lazım ki. Çünkü araç hızlandıkça kontrolü zorlaşıyor. Evet. Gördüğünüz gibi hassasiyeti çok yüksek yaptığım zaman böyle oluyor. O yüzden hassasiyeti çok tutmak istemiyorum. Alıyor musun? Arabayı durdurayım. Durdurdum. El freni de çekeyim. Bana benzin verir misiniz artık? Çalıştıralım. Çok mu geldim acaba? Çok gelmiş olabilirim. Böyle birazcık geri geleyim. Yo. Allah Allah. Ben mi beceremiyorum? Hı, duralım. Tamam, ben benzin almak istiyorum. Benzin doluyor mu?
Allah Allah. Ben mi beceremiyorum acaba ya? Birazcık ilerleyeyim. Şöyle kamyonetimi çalıştırayım. Arkadaşlar benzin alamıyorum. Ankara soda almışız. Yanlış yerde de duruyor olabilirim. Bir saniye. Hı. Şimdi oldu mu? Allah Allah. Niye olmadı? Hadi. Arkadaşlar bana benzin verir misiniz artık? Benzin istiyorum. Tamam. Ha, basılı mı tutacağım onu? Bir dakika. Bir dakika, bir saniye. Şöyle geri geleyim. Tekrardan gideyim oraya. Ha, buna basılı tutacağım değil mi? Aynen. Ben beceriksizmişim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Böyle benzinimi fullleyeyim de. Sonra yolda kalmayayım. Litre fiyatı 6.41. Vay be. Çok yavaş doluyor ya. Bu kadar gerçekçi yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Benzin almaya çalışırken ben burada bilmediğim için kanser geçiren arkadaşlardan özür diliyorum. <laughs> Şimdilik bu kadar yeter, artık yolumuza devam edelim. Aracımız çalışır vaziyette. Evet. Buradan geçecek inşallah aracımız. Böyle sağ sinyal verelim. Aynen sinyalimizi verdik. Kapat. Tamam. Yolumuza devam edebiliriz. Şu üsttekini kapatayım. Şu farlarımı da kapatayım artık. İç kabinimiz açık olsun ama. Bakalım kaç kilometre hız yapabileceğiz. Daha 900 metre yolumuz var arkadaşlar. Yolumuz uzun ya. Yalova'ya soda götürüyoruz. Ankara'dan. Ankara'nın meşhur sodasını götürüyoruz. Yalova'dan sonra Sakarya'ya gitmeyi düşünüyorum. Kocaeli Sakarya.
Arkaya böyle müzik koymak isterdim kamyonluk ama biliyorsunuz telif sorunları var. O yüzden telif yememek için koymuyorum. Ben 43 kilometre hızdayız daha. Kamyonum galiba bayırda çekmiyor.
Dümdüz ilerleyin.
Dümdüz ilerliyoruz. Kırmızı mı yanıyor? Evet, ışık yandı, gidebiliriz. İyi, fazla yavaşlamadık çünkü durup bir daha kalkmak çok sıkıntı. Bu arada bu direksiyonu da değiştireceğim. Arkadaşlar daha güzel bir direksiyon yapacağım inşallah. Böyle bulabilirsem böyle gerçek bir araba direksiyonu düşünüyorum. Şu an az önce 900 kilometre yok muydu? Niye 1043 kilometreye çıktı şimdi? Ha, artıyor bu gittikçe. Niye artıyor? Allah Allah. İlginç. Dolaşıyorum diye mi artıyor acaba? Bilmiyorum arkadaşlar. Yani oyuna pek fazla hakim değilim. Tam 9. vitesteyiz. Yardırdık gidiyoruz. 75, 76, 77. 80 kilometre hıza ulaştık şimdiden. Başka oyun olarak böyle simülasyon tarzı bildiğiniz daha güzel oyunlar varsa arkadaşlar belirtebilirsiniz. Bunu işte dediğim gibi daha geliştirmeyi düşünüyorum. Bu simülasyonu. Silecek kolu var mesela. Silecek kolu yapacağım. Ondan sonra far açma kapama kolu buradan sağdan yukarı sağ tarafa geçmek istiyorum. Sağ sinyalim, sol sinyalimi verdim. Sağ tarafa geçelim.
Şu an 92. 100 vurur muyuz acaba ya? 100 yapabilir miyiz arkadaşlar? 90'ı gördük ama 11 vitesti galiba benim bildiğim. 10 vitesmiş. Evet, 798, tekrar 800'e çıktı kilometremiz. İşte dediğim gibi arkadaşlar, yani bu şekilde gerçekten yani mobil oyunları oynamak bu şekilde daha güzel oluyor, daha zevkli oluyor. İşte bu freniniz, vitesiniz böyle sorunsuz çalıştığı zaman böyle gerçekten keyif alabiliyorsunuz. Ama işte televizyonda oynarken şöyle bir şey var. Dediğim gibi televizyondan kaynaklı kasmalar olduğu için bu birazcık şey yapabilir. Ama bunu da bakayım en kısa sürede düzeltmeye çalışacağım. Belki de televizyon çok büyük olduğu içindir. Bilmiyorum. Aslında çok büyük değil, orta boylu bir televizyon ama hani belki telefonun ekranıyla oranın ekranı şey oluyordur. Bilmiyorum. Keskin dönüş var galiba. Bir de drift oyunu var arkadaşlar. CarX Drift diye. Onu oynayacağım. O da çok güzel oluyor bundan birlikte. Televizyona bağlayarak oynamadım hiç ama inşallah onu da yapacağım, deneyeceğim. Videosunu çekeceğim. Akşam oluyor. Şöyle parklarımızı açalım. Şöyle şerit değiştirmek istiyorum ama tabii. Evet, bakın dediğim gibi şeyden kastım bu. Sorunsuz çalışmasından kastım o. Mesela sol sinyalimde bir sıkıntı var. Basmıyor. Heh. Onu işte ayarlamam, düzenlemem lazım. Şu şekilde. Başka ne yapabilirim arkadaşlar? Siz söyleyin. Şimdi debriyaj yapsam oyunlarda debriyaj yok. Yani yapılabilir, yapılmayacak bir şey değil ama debriyaj yok. Onun dışında televizyona bakarak oynamıyorum. Çünkü televizyona bakarak oynarsam oyun kastığı için şey yapabiliyor. Yani tırın kontrolü zorlaştırıyor. O yüzden ben küçük ekrana bakarak oynuyorum.
Çalışıyor mu? Kornada basınca yol veriyorlar mı? Vermiyorlar galiba. Olsun. Şöyle geçelim. Onlara da zarar vermeyelim. Benzinimiz ne durumda? Güzel. Güzel ya. Şu anda iyi gidiyoruz arkadaşlar. Yani beklediğimden de iyi gidiyoruz yani. Ben dedim herhalde kontrolü sağlayamayız, sağa sola vururuz ama baya baya 70'te 80'le gidiyoruz. Böyle bir geri vites çektim çünkü araç rampada. Zorlamayalım aracı. Yoldan çıkıp duruyorum, farkındayım. Ama işte alışana kadar olacak böyle şeyler. Daha iyi hale getirene kadar. Şöyle tekrar ona çekelim vitesimizi. Bu arada Facebook gruplarında böyle destek olan, böyle iyi yorum yapan bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Bir yerden sağa döneceğiz galiba. Şöyle sağ sinyalimizi verelim. Çıkalım. Şimdi öndekiler yavaşlayınca benim de yavaşlamam gerekiyor ama yavaşlamak istemiyorum çünkü araç zor hızlanıyor. Yani oyunun ilk verdiği aracı biliyorsunuz, Ford. Aslında para kazanıp güzel hızlı bir Scania ya da Mercedes almak lazım. Şey var arkadaşlar, bir de World Truck Driving. Yani şimdi tam adlarını böyle galeri var burada bu arada. Böyle tam adlarını böyle şey yapamıyorum, söyleyemiyorum İngilizce adlarını ama böyle tır oyun da var, böyle daha gerçekçi olan. Onları da oynamayı düşünüyorum. Böyle 8'e çeksek mi? Yok. 9'a atmamı istiyor. Atalım. Şimdi 8'e çekebilirim. Çünkü araç baya baya yavaşladı. Evet, kar yağıyor arkadaşlar. Evet. Ya o şey benim herhalde galiba gideceğim yol değil de rakım olabilir. Bilmiyorum. Yani oyun hiç bilmiyorum yani oyunu anlamıyorum. Evet, buradan bir yerden döneceğim ben. Ama nereden döneceğim? Dönüş nereden? Böyle ben şimdiden sağ sinyalimi vereyim.
Evet, buradan gösteriyor ama arkadaşlar dönüş yok. Ha, ileride var, tamam. Yine arabayı 7'ye alıyorum. 8'e almamı söylüyor. 8'e alıyorum, gitmiyor araç. Sinyali erken mi verdim ben ya? Evet, erken vermişim. Kapatalım. Bir de şey arkadaşlar, bu görüntü bu şekilde olmayacak. Ben şu an size göstermek için bu şekilde oynuyorum. Görüntü, ben oyunun görüntüsünü vereceğim. Aşağı dümdüz ilerlemeyeceğiz yani.
Dümdüz ilerleyin.
Sağa döneceğiz. Hop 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 hop. Vallahi giriyorduk trafiğe arkadaşlar. Harbi giriyorduk yani. Ha, düz gideceğim, tamam. O tarafa dönüş varmış. Tamam, doğru söylemiş navigasyon. Benim hatam arkadaşlar, pardon. Evet arkadaşlar, ilerleyelim ilerleyelim. Bekleme yapmayalım. Pardon. Bekleme yapmayalım. Ya ben gidene kadar ışık yandı. Yapma ya. Evet arkadaşlar, yetişemedik ışığa. Mecbur bekliyoruz. Alertlerimizi açmayalım. Başlayalım. Benim ne kadarım? Aa, 289 kilometrem kalmış. Tamam. Arkadaşlar evet siz söyleyin. Yukarıdaki rakımmış. Evet. Yukarıdaki benim gideceğim mesafe değil. Ben de diyorum ulan yaklaştıkça niye yükseliyor? Allah Allah. Evet, 289 kilometrem kalmış. Evet, ışık yandı. Şöyle hızlıca geçmek istiyorum. Çünkü bir ışık daha bekleyemem. Hemen yukarıyı kapatalım. 14, 15, 16, 17, 18, 20. Vites sayılarını öğreniyorum arkadaşlar. Hani kaçta atmam gerekiyor diye. Arkadaşlar yani Yalova'ya gidene kadar, Ankara'dan Yalova'ya gidene kadar herhalde 4 mevsimi yaşarız. Yani karla karışık yağmur yağıyor şu an. Evet, şu anda durdu. Abi iyi akşam oldu. Uzunlarımı yakmak istemiyorum çünkü karşıdan gelen araçların gözünü almayalım. Trafik kurallarına uyalım. Şöyle iç mekanı kapatırsak çok karanlık oluyor ya. Ama diğer türlü çok aydınlık oluyor. Neyse açık dursun ya. Dert ettiğimiz şeye bak.
Evet dedi arkadaşlar, dediğim gibi bu görüntü böyle olmayacak. Yani bu şekilde izlemeyeceksiniz. Ben bunu ilk deneme videom olarak çekiyorum. Bu işte daha güzel bir görüntü olacak. Nasıl söyleyeyim? Mesela işte hani yapıyorlar ya, oyun oynarken tam oyunun kendi görüntüsü gözüküyor. Alt tarafta kendisi gözüküyor yayıncının. O şekilde yapacağım arkadaşlar. Öyle daha net izleyeceksiniz. Yani böyle bu şekilde izlemeyeceksiniz. Bunu bu şekilde deniyorum ben. Hani televizyona bağlayıp oynarsak nasıl olur diye. Güzel oluyor ama işte dediğim gibi böyle birazcık kasma sorunları var. Yani o sorunlar olmasa aslında 10 numara oynanır dediğiniz gibi. Şimdi bir de bazı arkadaşlar istemişti gruptan hani nasıl olur diye. O arkadaşlar için de göstermek amaçlı olur diye düşündüm. O yüzden böyle bir video çekiyorum. Diğer videolarım daha güzel, daha net bir şekilde gelecek. Hem bu videoda bir ses yok. Şu an en büyük eksiğimiz o. Şu an kamyon sesini de alsaydık, böyle hava koşullarının sesini alsaydık böyle daha zevkli, daha cezbedici olabilirdi. Ama olsun. Bu videoluk böyle olsun. Diğer videolarımda her şeyi böyle net, kesintisiz bir şekilde izleyeceksiniz. Şuradan bir sollama yapmak istiyorum. Evet, çok güzel makas atarım. Arkadaşlar ama bunları sadece oyunlarda yapıyoruz. Gerçek hayatta kesinlikle yapmıyoruz biliyorsunuz. Çünkü kimsenin hayatını riske atmaya hakkımız yok. Böyle otura otura taburede kambur olacağım diye korkuyorum ama <laughs> inşallah bir şey olmaz. Ama ne yapayım, böyle oturunca da rahat oluyor arkadaşlar yani. Şimdi tamam. Telefonun ekranı kapandı da onu ayarlamaya çalıştım. Kaç kilometremiz kalmış? 243 kilometremiz kalmış. Evet arkadaşlar, şu an yakın bir benzincide duralım, dinlenelim, biz de dinlenelim. Yani sürekli böyle uzun yol uzun yol insanı yoruyor biliyorsunuz. Önümüzde bir petrol varsa çekelim aracımızı müsait bir yere. Sağ sinyalimi verdim. Evet. Şöyle bariyerlere girmeyelim de. Aman diyeyim.
Şu an 63 ile niye gidiyorum? Arkadaşlar gaza basmıyormuşum ya. Ben de diyorum araba neden yavaşlıyor. Şöyle çekelim arabayı 9'a. 8'e alayım mı? 9'a alayım tekrar. 226 kilometre kalmış arkadaşlar Yalova'ya. Şu an sessiz sedasız şey olmuyor değil mi? Böyle zevki çıkmıyor değil mi arkadaşlar? Aslında böyle alttan bir ses bile gelse, aracın sesi bile gelse en azından hani ben konuşmadığım zamanki açıkları kapatır ama hiç ses olmadığı zaman işte birazcık sıkıntı olabiliyor. Yani insan bile izlerken sıkılabiliyor, bunun farkındayım. Ama işte dediğim gibi bu seferlik böyle olsun. Evet, Eskişehir'e gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Tamam, sinyalimi kapatabilirim. Trafik baya baya yoğunlaştı arkadaşlar. Umarım yol tıkanmaz. Bana yol vereceğim mi? Şey yok mu bunda ya? Korna yapınca yol vermiyorlar mı? Kornaya basınca. Hep karşı tarafında çıkıyor benzinlik. Niye benim olduğum tarafta benzinlik yok? Yani benim olduğum tarafta benzinlik yok. Yani karşıya mı geçeceğim benzin almak için?